Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun <laughs> oynayacağız. Üstümü değiştirdim çünkü dün Robux aldım. seksen Robux, altmış yedi tane kaldı üstümde altın. Saç bulamadım çünkü hepsi de doksan lira falandı. Ben durdurayım, sonra da şey yapayım.
Beni dinleye.
Veya durdurmama gerek kalmamış. Ne oldu?
Ya beni dinleyecek. Bir daha. Bir daha.
Evet şimdi evet şimdi
Aya. Aya.
arkadaşlar oyun oynayacağız. Oyunun adını bilmiyorum. Ben de öyle girdim bir tane de.
Aya.
Aa, anahtar olayım. Bu anahtarı neden işe yaradığını ke ya ay, bir şey, o şey şey yapmıştım. Daha demin oynamıştım. Kaydı da almamış. Çıkmıştı. Şimdi ne anahtarı onu daha hala bilmiyorum. Ne alakası varsa. Dışarıdan çıkıp bir şeyler alsam diye. Elma yesem mi ki diyorum. Çekmeceleri karıştırayım da bir şey falan çıksın. Aa, ben şuraya yatayım da. <laughs> Ya neden yedim ben ya? Tamam, buralarda bir şey yok. <laughs> Ben çekmece arıyorum. Aa, para. Evet. Bir şey mi buldum? Heh. Şunu doldurayım. Artı on beş aldım. Şimdi ne yapacağız acaba?
Bir dakika kalmış şeyin çıkmasına, haberlerin çıkmasına. Bana da can bas, bana bana bana. Bana da can basar mısın? Hadi. Ya basana, bana da can bas. Oyundan çıktı. Şu elmayı alayım ben. Ben bakacağım kapıya. <laughs> Evet. Pizza geldi. Şimdi pizzaların birini alayım ben. Ben aldım. Ben aldım. Evet. Sana ne oldu ya? Görünmez oldun. Haberler başlıyor. Herkes gelsin. Sen görünmez kız gel. <laughs> Ben senin yanına oturacağım. Şöyle izleyeceğim. Aa, elimdekini şöyle görebiliyorum. <laughs> Neyse. Ya çıksınız ya. İsimler neredeyse aynı bir de. Ya uf, bir çekilin ya. Çekilin yazdım. Şu gözden geçeyim. Uyuyacağım. Uyuyacağız şimdi. Pembe oda ilk defa do- dolmuş. E, bazen dolmuyordu. Ona dedim yani. Hey, uyuyacağız şimdi.
Evet. Uyuyoruz şimdi. Bize geldiler mi? Yok, gelmediler. Gelmediler. Yat yat. Yok, bize gelmediler. Sen yatsana. Ay. Ay. Yeşilde olmuş. Başka? Bir de mavide olmuş. Sanki kapattık gibi geliyordu bana. Pembe oda dolmuş. Tamam. Şimdi de başka, başka yerlere gidelim. Şöyle şey yapayım bir de. Şuraya kimse yatmamış. Aa, şurası dolmuş. Ne zaman doldu ki acaba? Şuraya şey yapamıyor. Allah Allah. Şurayı da yapalım. Aşağıya gideyim bari. Burayı da kendileri yapsın. Dur veya ben de ben de yapayım. Yardım edeyim yani. <gasps> Allah Allah, basıyorum olmuyor. Oldu öyle şükür şuralara. Kedi sen de bize yardım et.
İçeriye filan da kapatın ha. İyi tamam, kapatmışlar. Great. O ne demek acaba? Ne olacak şimdi? Ne yapacağız? Aa, üç pizza. Ha. Dur be, ben. Tamam. Ben buraya oturacağım. Hadi oturun. Sesi kapattım. Açayım mı ki? Bana geldi. Bana gelmedi ya. Of. Keşke ben onun yerine otursaydım. Oy. Ne oldu? Kim geldi? Görüyor musunuz arkadaşlar? Kimler gelmiş? Bana bakıyorlar. Ben gideyim. Ben de şuraya saklanayım bari. Uyuyacağız herhalde. Bilmiyorum ama. <gasps> Kaç kaç. <laughs> Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam, kaçmam, kaçmam. Hiç elimde bir şeyim de yok. Of. Sonra kaçtın mı sen de? <laughs> Vallahi elimde bir şey de yoktu. <laughs> Saldıracak. Bize geldiler. Biz ikimizdik. Ah. <laughs> Enerji içeceği buldum.
Pizzam olsaydı yerdim şimdi <laughs> onu. Aa, cam kırılmış. Aa, kapı açılmış. O. Aa. Ne oluyor? Ay, kaçmam lazım. Çok korkuyorum. Nasıl sarsıyor bir de etrafı. Ay, gerçekten bile korkuyorum. Nerede bu ya? Ya siz hareket ettikçe şey yapıyor zaten. Yanımızda şu anda. Şimdi ben bir şey almam gerek. Şunu da alayım. Sopayı alacağım. Sopayı alamıyorum. Ben şu <laughs> saklanacağım, korkuyorum çünkü belki yardım da edebilirim. Bilmem. Yani. Şuraya saklanayım. Hemendik. Sonra bir daha çıkacağım. Adamlar geldiğinde. Şey gittim ben. Ay, şu elmayı alayım. Uy, <laughs> geldi.
Saldırın. Oy. Bayağı bir can götürüyor. Ya bana ne geliyorsun sen ya? Uf. Ah! <laughs> Bana geliyor. Ah! <laughs> Bana geliyor. Bana, ben, ben sana ne yaptım? Oh. Ben bunlardan uzak durayım bari. Şuraya saklanayım yoksa öleceğim. Canım azaldı birazcık. Bana can lazım. O can şeyinden alacağım. Allah Allah. Ne var acaba? Kedi de buraya gelmiş salak. Yanıma gelmeye çalışıyor. Aa. Aa. Yat yat yat. Yatsana. Ya yat. Yok, sinir hastası mı edeceksin sen beni, yatak. Ben uyuyacağım. Burada ben uyuyacağım. Gidin. <laughs> Gidin, burada ben uyuyacağım. Hı. Gittiler bak, gidin deyince. Ben nasıl uyuyacağım? Aa! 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 Benim yerimi kaptın. Salak şey. <laughs> Ya ama ya. Benim yerimi kaptı. Ben uyuyamadım. Ama bir de saldırırlarsa ya gece. <laughs> Ya saldırırlar. Ben sesi kapatayım yoksa bangır bangır ses geliyor. Burada, aa, buraya da saklanabilirmişim. Yani illaki de oraya saklanmak zorunda değilim. E, çıkıyorum şimdi herhalde. Evet, şimdi markete gideceğiz. Marketten can alacağım ben. Yani ölürsem filan yani ona. Değmem inşallah şunlara. Da. Şu canı alayım. <gasps> Ama altmış lira. Ha tamam.
Nasıl yapacağım ben? Bunu peki? Boşuna aldım herhalde. Bilmiyorum ama. Sağlık kitini kullanamıyorum ya. Öf. Şimdi gideceğim. Ve gidiyoruz çünkü. Herhalde şimdi çok kötü oldu bu. Kanalizasyona gitsem olur mu ki acaba? Eve gidelim. Ya gelsene eve. Gel. Ay. Uyuyacağız herhalde şimdi. Bilmiyorum ama. Herkes kendi odasına gitsin. Aa, şey orada merdiven şey olmuş. Merdiven, yo, yukarıya çıkalım gelin. Gelin. Hep gelin. Ay. Aa, pizza. Pizza for. Pizzacı geldi herhalde. Gelecek. Bilmiyorum ama. Allah'ım. Ben şuraya saklanacağım.
Ben korktuğum için şuraya saklanacağım. Aa, pizzacı geldi. Ama ama niye yüzünü kapatmış ki? Ve pizzacı gibi değil. Üstü patron. Hii. Gerçekten mi? Oh no. Saklanmam lazım. Çünkü çok korkuyorum. <gasps> Hayır, hayır, hayır. <laughs> Ben kaçarım. Aa, burası açılmış. Neyse bana ne? Oha, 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 oha. Yok. Nasıl dönüyor? Oha. Kimler var acaba? Bayağı bir daha var. Oha, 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 oha. Ay korkuyorum. <laughs> Gitmekten. Ya sen yanıma gel, gel, gel. Şurada gözükmeyiz. Yanımıza gelmez ya. <laughs> Gel bize saldıra. Ay, ya! Hayır, hayır. Ölmedim herhalde. <laughs> Beni görmedi. Gel sen de şuraya. Görüneceksin. Sonra da sana gelecek. Kendime niye ben can veremiyorum acaba?
Nereden? Bak şeker.
Şeker.
Ben şeker bunu seviyorum.
Seviyor musun?
Go away, go away, ha, ha, go away, go away, ha, ha, ha. Çok şeker.
Topsikler var. Nasıl? Kaç tane?
Korkuyorum, ben gitmeyeceğim.
Bir sürü bir değil mi?
Sen de gitme kız.
İp. B, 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 B.
Ay bu da dönüyor ya. Of.
Eşkenar.
Hadi çok az canı kalmış. Öldürdük.
Ben sana diyor.
Dadıla.
Çatılar nasıl?
Yala dadıla.
Neredesiniz?
Tavşan.
Hı.
Tavşan. Bak go away, go away, go away.
Gideceğiz, uyuyacağız herhalde.
Aa, bir varmış. Bak.
Fil.
Nine.
Çay.
Kimler var? Vallahi hiç kimseyi de göremiyor.
Gel.
Aa, hayır hayır.
Bak.
Aa evet bu.
Odama girmem gerekirdi.
Evet.
Herhalde.
Uçurtma.
Bilmem ama.
Bak.
Bakayım.
Mü.
Hı, aslanlar.
Aslanlar. Bak gidiyorlar.
altmış. Çok kötü oldu bu.
İşte.
Yok, bayağı da varlar da. Of ya.
Ne?
Ha?
Bak.
Limon.
Bun, bunlar benim.
Tren.
Bak bunlar benim.
Alarm çalıyor. Gelin şuradan, ben daha iyi bakarım. <gasps> Market. Ey, bu çok kötü oldu. Ya ben bu adamdan çok sinir oldum ya.
Ayo boya.
Ben de çıkacağım. Kan kanalizasyona gideceğiz. Şimdi hemen çıkayım, kanalizasyona. Allah, kaçtım. Ay. İlk defa buralara kadar geldim.
Sen bana.
Bana enerji çok lazım.
Ben
Şimdi ne, nereye gideceğiz?
Of, çok kötü ses, ses geliyor. <gasps> Oy, hayır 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 hayır, çık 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 çabuk çık.
Ana, arabaya mı geldin?
Ay, çıktım. Hayır. Öldüm.
Ben de
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik çünkü öldüm. Ve bu kadardı. Görüşürüz. Ölmeseydim çok iyi olurdu. Neyse, bay bay.